Ikea'dan şöyle iki poşetlik bir alışveriş yaptım. Gelin neler aldığıma beraber bakalım. Öncelikle bu çerçeveleri aldım. Bunları aldıktan sonra çok beğendim ve on beşe tamamladım. Ee, salonumdaki konsolumun üzerine bunlarla çok güzel bir şey yaptım. Videosunu paylaşacağım. Ardından bu tepsiyi aldım. Yani böyle çok pembe pembe fanı değilim şu anda ama büyük bir tepsiye ihtiyacım vardı. Bu saat orada çok hoşuma gitti. Mutfağıma asacağım ve en güzeli yılbaşı süsleri aldım tabii ki de. Zaten biraz gitme amacım da bunları almaktı. Öncelikle bu gri krom görünümlü mü diyeyim artık. E, topçukları aldım. Bunlarla daha çok böyle doldurmayı planlıyorum ağacı. Doluluk yaratsın diye aldım. Sonra bu cam süslerinden aldım. Bunları çok beğendim gerçekten. E, bir takım daha aldım cam süs. Onları da göstereceğim. Renkleri bence çok çok tatlı. Ya ağacım neye benzeyecek o kadar merak ediyorum ki. Böyle her beğendiğim şeyi aldım. Umarım kötü bir ağaç çıkmaz günün sonunda. Ee, yine böyle cam süsler aldım. Bunlara bayıldım. Aşırı güzel duruyorlar bence ve renk tonları da çok güzel. Kalite kontrolden de geçti hepsi Nohut tarafından. Ee, ve bunları da aralara böyle güzel bir görüntü vereceğini düşünüyorum bunların da. Daha dikey böyle formda e, süsler. Burada tabii hakkını veriyor Nohut Hanım. Yani en çok beni düşündüren şey bu ağaç sağlam kalabilecek mi, ayakta kalabilecek mi e, bir bebek kedi varken evde. Onun dışında böyle iki tane sos falan karıştırmak için e, çelik kaplardan aldım. Bunların büyüklerinden zaten bende var farklı markanın ama onlarla takım olsun diye aldım. Ve klasik her gittiğimde aldığım tüy top.